Evet, şimdi arazi düzenlemeleri ile ilgili bir örnek yapacağız kotlu geometri konusunda. Şimdi öncelikle arazinin on beş kotunda bir platform düzenlenmesi isteniyor. Ve biz bunun çevresini kazı ve dolgu şevleri olarak planlayacağız. Öncelikle kazı ve dolgu için bir eğim belirlememiz gerekir. E, doğal olarak kazı eğimi her zaman dolgu eğiminden fazla olacaktır. Biz e, burada bir eğim doğrultusu çizelim. Kazı eğimimiz kırk beş derece olsun. Dolgu eğimimiz ise otuz derece olsun. Şimdi burada öncelikle çizimimizin ölçeği önemli ve eğim çizgilerimizin kaç metrede bir geçtiği önemli. Bakıyorum on, on bir, on iki, on üç. Eğim çizgilerim bir metre yüksekliklerden geçiyor. Ölçek de belirleyelim. Ölçek bir bölü iki yüz olsun. Ölçek bir bölü iki yüz. O zaman bir bölü iki yüz ölçekli çizimde bir metre kot yüksekliği ölçekte sıfır virgül beş yükseklikten kesmem gerekir. Ben öncelikle bir metre yükseklikten kesiyorum. Elde ettiğim I mesafesi İ K, diğeri ise İ D. Şimdi kazı yapacağım yerler on beş kotundan itibaren bu taraf bu yüzeyde kazı olacak, bu yüzeyde ise dolgu olacak. Önce kazıyı yaparak başlayalım. Nasıl ki çatılarda saçaklara paralel doğrultuda kotları çiziyorsak yine arazinin kenarına paralel doğrultuda kotlarımızı, yeni düzenlenmiş kotlarımızı oluşturacağız. İ K mesafesini bu yönde aldım. Şimdi birinci on beş kotu ve on beş kotunun kesiştiği nokta burasıydı. Yeni çizeceğim interval bana on altı kotunu, düzenlenmiş on altı kotunu ifade eden doğrultu. E, doğal arazinin on altı kotu ise burada. O zaman ikisinin kesişim noktasıdır. Bir sonraki çizeceğim kot on yedi kotunu ifade eder. Arazinin doğal kotuyla kesiştiği nokta ara kesit noktası. Bir sonraki kotu çiziyorum. on sekiz, on sekizde kesişti. on dokuz, yirmi kesiştiği noktaları birleştirerek devam ediyorum. Şimdi şu yöndeki Kazı bu yöne doğru, nasıl ki saçaklara dik doğrultuda bir tarama yapıyorduk çatılarda, şevde ise bir kesikli, pardon bir kısa bir uzun çizgi olarak tarama yapıyoruz. Ama bu yöndeki eğim nerede sonlanıyor? Bu kenar, iki kenarın ara kesit doğrultusunda sonlanıyor. Ara kesiti de nedir? Açıortaydır. Çünkü burası da kazı, burası da kazı ve kazı için belirlediğimiz eğim eşit olduğuna göre açıortay doğrultusunda sonlandı. Taramamızı yaptık. Şimdi diğer yüzeye gelelim. Bu yüzeyden ya da karşı yüzeyden devam edelim. Yine kazı olduğuna göre İ K mesafesini aldım. on beşti, bu on altı, bir sonraki on yedi, bir sonraki on sekiz, on dokuz diye devam etti. Bunları birleştirdiğimde açıortay doğrultusuyla kesiştiği yer, açıortayla nerede kesişiyorsa bu kenardaki yüzeyimizi bize sınırlandırdı. Burada ise yine eğim araziye doğru. Çünkü arazinin kendi eğimi daha yüksekte, arazi daha aşağıda. Şimdi bu yöne geldik. on beş kotu. Çizdiğim mesafe on altı kotuyla ileride bir yerde kesişti. on yedi kotuyla kesişti. on sekiz kotuyla kesişti. E burası on sekiz ve on dokuz arasında on sekiz buçuk gibi bir nokta. O zaman bu noktayla birleşecek. Burası da on sekiz ve on yedi arasında bir nokta olduğu için bu şekilde birleşecek. Yani arazimizin bu yüzeyinde de yine araziye doğru oluşturacağımız platforma doğru bir eğim, bir şev söz konusu. Çizimi, bu çizdiğim doğrultuların hepsi farklı yönlerde olabilir. Yani son noktayı bulup ilk noktayla birleştirmiyorum. Her noktayı ayrı ayrı kesiştirerek elde ediyorum. Yön değiştirdiği noktalar açıortay doğrultuları. Kazı eğimini tamamladıktan sonra şimdi dolgu kısmına geldik. Dolgu için belirlediğimiz dolgu eğimine göre bir İ D mesafesi bulmuştuk. Bu sefer yine aynı yüzeyden başladım. İ D mesafesi bu. Aşağıya doğru gittiğimize göre arazinin mevcut eğimi on beşte. Yeni çizeceğim interval on dört. Düzenlenmiş on dört bu ise arazinin mevcut on dört kotuyla kesiştiği nokta burası. Bir sonraki eğimi çizdiğimde on üç ile on üç kesişecek. Ben on beşten başladım. on dört, on üç. Ama görüyorum ki burada açıortay doğrultusunu çizdiğim zaman zaten çok kısıtlı bir alanım var. Yani sadece bu yüzeyde bu kadarlık bir dolgu yüzeyim var.
Şimdi diğer yöne geçiyorum. Şu yönden devam ediyorum. Dolgu I D mesafesini aldım. Arazi on beşte, bu on dörtte. Bir sonraki on üç ile kesişti. Bir sonraki on iki ile kesişti. Yine açı ortay doğrultusunu çizdiğimde böyle bir noktada kesiştiğini gördüm. Yine burada dolgu olduğuna göre araziden dışarıya doğru bir şev söz konusu. Evet, arazinin alt kısmına geldik. on beş kotu. I D mesafesini çizdiğimde bu on beşte on dört. on dört nolu intervalle kesiştiği nokta burası. Bir sonraki paraleli çizdiğimde on üç ile kesişti. Bir sonrakini çizdiğimde on iki ile kesişti. Şimdi nerede kaldık? Burada kalmıştık. Burası on beş ve on dört kotu arasında bir noktaydı. on dört ile on üç ile kesişti ve on iki ile kesişti. on iki ile kesişirken zaten bizim daha önce bulduğumuz ara kesit açı ortay noktasından geçmesi gerekir. Yine araziden aşağıya doğru bir şev oluştu ve yine arazinin kenarına dik yönde tarama yaparak bu şevi tamamladık.